Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın otuz üçüncü bölüm hastane çekimlerinden ilk kareleri ve yepyeni görüntüleri paylaşıyoruz. Bildiğiniz üzere dizinin yeni bölümü bugün yayınlanacak. Herkes sabırsızlıkla bekliyor. Bakalım yeni bölümde daha neler olacak. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili bu tarz kamera arkası paylaşımlar, yepyeni görüntüler ve oyuncularımızın günlük Instagram paylaşımlarını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.